Evet, merhabalar. Şimdi eski Tarsus'ta hükümet konağının karşısındayım. Burası bir zamanlar buğday pazarı olarak nitelendiriliyordu. Tabii şu anda biraz değişim uğradı burası. Yani burası şu anda tarihi ticaret merkezi. Şimdi burada size tanıtmak istediğim bir eski bir işletme var. Göçeroğlu Bakır Ticaret. Şimdi bu Göçeroğlu Bakır Ticaret'in sahibi Tarsus'ta yaşayan, bir zamanlar sayıları çok daha fazla olan ve şu anda yaşayan tek Ermeni. Yani burası 1930'lu yıllardan beri Tarsus'ta bakırla ilgili ticaretin yapıldığı bir yer. Evet, şimdi mekana girelim.
Buyur buyur.
Selamlar, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
İyi işler diliyorum. Arşak Göçeroğlu değil mi?
Arşak.
Evet. Bize kendinizi tanıtır mısınız? Yani kaç yıldan beri bu işi yapıyorsunuz?
7 yaşından beri.
7 yaşından beri.
Evet.
Yaşınız kaç şu anda?
79.
Oo maşallah, 72 yıllık yani.
Evet.
72 yıldır bakır işini yapıyorsunuz Tarsus'ta.
Evet. Evet.
Hep Tarsus'ta mıydınız daha önce de?
Hep Tarsus. Babam da Tarsus'taydı.
Babanız da Tarsus. Siz ikinci kuşaksınız o zaman.
İkinci kuşağım evet.
İkinci kuşak. Yani Tarsus'ta değil, şu anda Türkiye'de bitmeye yüz tutan, kaybolmaya yüz tutan bir meslek bakırcılık değil mi?
Evet.
Gerçi son zamanlarda biraz sanki böyle bakırın kıymeti falan anlaşıldı gibi, değil mi?
Bakırın kıymeti anlaşıldı. Son zamanda yapılan bakırların çoğu da makine işi.
Yani makine, siz her şeyi elinizle yapıyorsunuz.
Evet, el dövmesi yok şu anda.
Evet, şu anda yok ama eskiden yapıyordunuz.
Eskiden leğen de elde yapılırdı, kazan da elde yapılırdı.
Evet.
Tencere de elde yapılırdı, her şey elde yapılırdı.
Evet.
Şimdi hep makinede yapılıyor.
Şimdi her şeyi makinede yapıyoruz değil mi? Sonuçta makineleştik artık. Bir de
Makine olmasa zaten kavuşmazdı ihtiyaca.
dükkanın açılışı bir de 1930 yazıyor.
Evet.
30'dan itibaren burası burada yani.
Faturası var cebimde.
Evet. Daha doğrusu bu dükkanın eski yeri şu karşıdaydı değil mi?
Karşıda.
Orası yıkıldı.
Daha doğrusu bu yolun karşısıydı.
Evet. Yani 1930'dan beri siz bu civardasınız.
Bu yolun karşısı.
Evet.
Karşısı şimdi park olan yer bizim dükkanımızdı.
Evet. 91 yıllık bir ticaret.
Evet.
Peki siz Tarsus'ta mı doğdunuz?
Evet.
Tarsus'tasınız. Buraya nereden geldiniz büyükleriniz, bilginiz var mı?
Biz şey tarafından gelmişiz, Yörük. Soyadımız Göçeroğlu.
Evet, Göçeroğlu isim oradan geliyor.
Kökümüz Yörük.
Evet.
Ermeni köylüyüz.
Evet.
Yörüyüz. Şeyden gelmiş, Kayseri tarafından gelmiş.
Kayseri tarafından gelmişsiniz.
Evet.
Peki ben şuradaki resimleri size sormak istiyorum. Bunlar bayağı eski resimler herhalde.
Biri babam
Yukarıdaki babanız kim? İsmi ne oluyor?
Agop Göçeroğlu.
Ha, Agop Göçeroğlu. Siz Arşak Göçeroğlu ikinci nesil olarak devam ediyorsunuz. Peki sizden başka mesela çocuğunuz, oğlunuz var mı bu işi devam ettirecek?
İki oğlum var. Biri gördüğün, birinin küçüğü.
Evet. Dışarıdaki arkadaş. Evet. O da üçüncü nesil olarak devam edecek yani bu mesleği.
Gelecekler inşallah.
Evet, yani evet, şu anda Tarsus'ta bakır tüccarlığı yapan, yani 1930'dan beri işletme bu civarda ve Arşak Göçeroğlu ile konuşuyoruz. Peki Arşak amca, bu işin zor yanları neler? Veya güzel yanları?
Sanatkarın şeyliği, Huysuzluğu.
Evet.
Çekici atar çalışmıyorum der. Çalıştıramam.
Çalıştıramazsınız. Şu anda mesela yetiştiremiyorsunuz değil mi? Kalfa yok.
Ne? Yok.
Kalfa yetiştiremiyorsunuz. Zaten her şeyi makine yapıyor.
Yetiştirmediğimiz sebepleri devlet ve belediye.
Evet.
Devlet bir iş çalıştırırsan sigorta istiyor. Benim sigortam yoksa ondan sigorta yapayım.
Evet. Sigorta yaptıramadığınız için elemanı çalıştıramıyorsunuz.
Bir de kıdem tazminatı.
Evet. Evet. Arşak amca, gerçekten de şu anda Tarsus'ta bu işi en eski yapan herhalde yer burası değil mi?
Efendim.
Daha eski bir yer yok herhalde.
Yok, hepsi bizim çırağımızdı bunlar. Gördüğüm bütün şeyler.
Ha, diğer elemanlar yani işletmeler sizin çırağınızdı.
Bizim işçimizdi, evet.
Onlar da açtılar.
İşçimizdi. Ayrı ayrı işte böyle.
Onlara siz öğrettiniz yani bunları.
Evet.
Evet, aslında gelecek nesillere aktarılacak bir el sanatı bakır. Tabii zamanında bu bakır işlemeciliği hep el yapılıyormuş değil mi? Yani hiç makine yokmuş.
Hep elle. Elle.
Kalaycılık da yaptınız mı siz zamanında? Bakırla beraber.
Ben yapmadım, babam yaptı.
Ha, babanız yaptı. Siz sadece bakır işlemeciliği yaptınız.
Yok. Bakır yaptırmayı şey ettik. Ustaya öğrettik.
Ha, siz öğrettiniz daha çok. Yani Tarsus'ta bu işin okulu gibi izliyorsunuz siz.
Evet, okulu gibiyiz.
Evet.
Mahalleden gelirdi, köyden gelirdi.
Evet.
Burada sanatkar yaptık biz. Çok insanları sanatkar yaptık.
Evet.
Çok.
Siz aslında burada bir tarihsiniz yani 70 yıldan beri buradasınız, bu civardasınız. O yılların Tarsus'uyla bu günlerin Tarsus arasında tabii çok fark var. Mesela şu karşıdaki bir kemer var. O kemer neyin kemeri oluyor biliyor musunuz?
O kemer orada hanın şeyi, giriş kapısı.
Ha, bir zamanlar burada hanlar vardı değil mi?
Han vardı, han vardı burada.
Evet. Şimdi hanın sadece giriş kapısı kaldı. Gerisi kalmadı.
Gerisi kalmadı. Hepsini yıktılar, tarumar ettiler.
Evet. Eskiyi fazla koruyamadık ne yazık ki.
Daha da koruyamıyoruz.
Evet. Oldu. Çok teşekkür ederim.
Güzel canım.
Arşak Göçeroğlu, Tarsus'ta yani bu bakır işlemeciliği, bakır sanatı, bakır ticaretiyle yıllardan beri bu işin içindesiniz. Bu meslek inşallah sizden sonra üçüncü nesiller devam eder.
İnşallah.
Çünkü bunlar bizim yaşatmamız gereken meslekler aslında. Kaybolmasını istiyoruz. Size çok teşekkür ediyoruz.